Yakın zamanda seni neler bekliyor? Para ikilisi, kılıç yedilisi, değnek dokuzlusu, kılıç altılısı, kader çarkı, değnek altılısı. Bir süredir çok monoton bir hayatın var. Özellikle de en sevdiklerinden aldığın darbeler seni çok yormuş, çok yıpratmış, hayat enerjini düşürmüş. Hep aynı insanlarla mı karşılaşacağım veya hep aynı olayları mı yaşayacağım diyor olabilirsin. Ama hayır, geçmişte yaşadığın olumsuz tecrübeler geleceğini belirlemez. Senin çok yakında kaderin öyle bir değişiyor ki geçmişte yaşadığın hiçbir olumsuzluğu bir daha yaşamayacaksın. Geçmişte karşılaştığın gibi insanlarla bir daha karşılaşmayacaksın. İstediğin neyse artık hayat tarafından sana verilecek. Çok popüler bir insan olacaksın, çok sevilen bir insan olacaksın. Hayatta başardığın bir şey seni çok ilerilere götürecek. Herkesin imrenerek baktığı bir hayatın olacak. Kader çarkı bu sefer senin için dönüyor. Bu hayatı iyi değerlendir ve yorumlara aldım kabul etti yazmayı unutma.